Uzman Çavuş Cemil Yavaş, Pençe Kilit Operasyon Bölgesi'nde yaralanmış ve hastanedeki yaşam mücadelesini on altıncı günün sonunda kaybetmişti. Şehit askerimiz bugün memleketi Isparta'da son yolculuğuna uğurlandı.
Uzman Çavuş Cemil Yavaş, Kuzey Irak'ta Pençe Kilit Harekat Bölgesi'nde görevliydi. beş Ekim'de düzenlenen operasyonda yaralanarak Ankara'ya Gülhane Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi. on altı günün sonunda Isparta'daki baba ocağına al bayrağı sarılı naaşı ulaştı. Kahraman asker için ilk tören on beş Temmuz Demokrasi Meydanı'nda düzenlendi. Kız kardeşi törene şehidin kamuflajıyla katıldı. Acılı annesinin yanından bir an olsun ayrılmadı. İkinci tören Büyük Gökçeli köyündeydi. Yakınları tek tek tabutunun başına gelip şehitle vedalaştı. Uzman Çavuş Cemil Yavaş gözyaşları ve dualarla ebediyete uğurlandı.
Bütün askerlerimiz, bütün güvenlik güçlerimiz dua ediyorum ben her zaman.